Triyaj ekibi. Nerede?
O Yaşıyor da bu ölmüş galiba.
Bu ölmüş galiba.
O kıpırdıyor. Evet, şey yapıyor bak. Ama can çekiyor adam.
Ya şu adam var ya ölmemiş ya şu adam.
Bu adam can çekiyor adam.
Ona müdahale etsin. Ona bir müdahale ya. Şuna var ya.
O adam can çekişiyor. Bu dayı ölmüş.
O eksi ya kıpırdadı demiş kıpırdadı.
Bu o kıpırdıyor, kıpırdıyor. Evet, yolun son durumu. Bak araçlar üst üste binmiş. Kimin ne olduğu belli değil. Kolu yaralı çok.